Ben Orhan Gazi. Babam Osman Gazi'nin kurduğu beyliği bir devlete dönüştüren, Anadolu'nun sarp dağlarından Rumeli'nin ufuklarına uzanan bir ömrün mimarıyım. 1281 yılında Söğüt'ün bereketli topraklarında doğdum. 1299'da 18 yaşımda Yarhisar Tekfur'un kızı Nilüfer Hatun ile evlendim. Hayatım babamın attığı tohumları sulamak, onları köklü bir çınara dönüştürmekle geçti. Biz, Kayı boyunun evlatları, bir rüyanın peşinden gittik. Adaletin, birliğin ve ilmin hüküm sürdüğü bir dünya. Babama, Osman Gazi'ye olan bağlılığım, onun vefatının ardından 1324'te tahta geçtiğimde daha da perçinlendi. İlk işim, babamın vasiyet bıraktığı Bursa'nın fethini tamamlamak oldu. 1326'da uzun bir kuşatmanın ardından Bursa'yı fethettik. Bu şehir artık devletimin başkenti, ilmin ve sanatın merkezi olacaktı. 1331'de İznik'in fethi ve 1337 yılında İzmit'in alınışı ile Anadolu'daki hakimiyetimizi sağlamlaştırdık. Her fetih yalnızca toprak kazanımı değil, insanların gönlünü kazanma mücadelesiydi. Adaletin timsali olmak, hoşgörüyü elden bırakmamak, atalarımdan miras kıldığımız en büyük erdemdi. Kardeşim Alaeddin Paşa, devlet teşkilatımızın kurucusudur. Onun öncülüğünde ilk kez bir divan teşkilatı kurduk, düzenli bir orduyu hayata geçirdik. Yaya ve müsellem birliklerinin temelini attık. Akçe adıyla ilk Osmanlı parasını bastırarak ekonomik bağımsızlığımızı ilan ettik. Medreselerde yetişen alimler sadece dini ilimlerde değil, tıp ve astronomide de söz sahibi oldu. Biz kılıç kadar kaleme de değer veren bir nesildik. 1352 yılında Çimpe Kalesi'ni alarak Rumeli'ye geçişi sağlayan büyük oğlum Süleyman Paşa, o bir cengaver idi. 1361'de Karesioğulları Beyliği'nin topraklarını hakimiyetimize alarak Rumeli'ye geçişin yolunu açtık. Saltanatım boyunca unutmadığım bir düstur vardı. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Fethettiğimiz topraklardaki Hristiyan tebaaya adil davrandık, onların inanç ve geleneklerine saygı gösterdik. Kimseyi zorla Müslümanlaştırmadık. Gönüllerin fethine inandık. Bursa'da inşa ettiğimiz camilerin yanında kiliseler de ayakta kaldı. Tımar sistemiyle hem asker yetiştirdik hem de toprağı işleyeni koruduk. 1362 yılında ömrümün sonuna geldiğimde babamdan devraldığım 16 bin kilometrekare toprakları oğlum Murat Hüdavendigar'a 95 bin kilometrekare olarak bıraktım.